Herkese merhaba, Genç ve Fit'ten Gökhan burada. Şimdi antrenmandan önce ne yiyeceğiz? Antrenman sırasında bir şey yesek iyi midir, kötü müdür? Ve antrenman sonrasında en iyi kendimizi nasıl besleyebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Antrenmandan önce yenecek olan besin bizi enerjik hale getirmelidir. Midemizde böyle oturup da antrenman sırasında böyle bunu istemiyoruz, değil mi? Peki bu nasıl olur? Eğer antrenmandan önce gidip siz proteinlere, yağlara abanırsanız böyle yağlı yağlı antrenman sırasında acı çekersiniz. O yüzden antrenmandan 2 saat önce kompleks karbonhidratlardan oluşan güzel bir öğün sizi enerjik bir hale getirecektir. Nedir bu mesela? Yulaf ezmesi veya tam tahıllı ekmeğe yapılan güzel bir tost. 2 saat önce yiyin, bir 2-3 bardak su için, o sizi enerjik hale getirecektir. Ama diyorsanız ki benim o kadar zamanım yok, antrenman 15-20 dakika sonra başlayacağım ama karnım kazınıyor, ne yapacağım? Hemen gidin bir tane muzu alın, indirin mideye, o sizi hızlı bir şekilde hem kana karışacaktır, hem enerjik bir hale getirecektir, hem de rahatsız etmeyecektir antrenman sırasında. Peki ne yememeniz gerekiyor? Gidip de sağlıklı bile olsa proteinler, yağlar antrenman öncesi gıdalar için iyi bir seçim değildir. Eğer bunları yiyecekseniz mutlaka aradan bir 4 saat 5 saat geçmesini bekleyin antrenmana başlamadan. Yoksa mideniz rahatsız olur. Peki antrenman sırasında ne yapacağız? Şimdi yapılan araştırmalara göre eğer antrenman 60 dakika ve daha kısa sürede ise hiçbir şey yemenize gerek yok. Vücut size yeterli enerjiyi kendisi sağlayacaktır. Ufak ufak yudumlar alın sudan, o size yeterli olacaktır. Ancak diyorsanız ki ben işte maraton koşacağım veya arka arkaya bir tane böyle derslere gireceğim, bir saatten uzun sürecek. O zaman her böyle yarım saatle 45 dakika arasında 50-100 kalorilik minik minik atıştırmalar yapabilirsiniz. Neyden atıştırabilirsiniz? Örneğin kuru üzüm. Yanınıza ufak poşete koyun, arada onlardan atıştırın veya enerji barları. Her ne kadar çok büyük favorimiz olmasa da bu hızlı enerji sağlamak açısından işe yarayabilir veya sporcu içeceklerinden birkaç yudum alabilirsiniz. Bu size ufak ufak o önemli olan o yaktığınız kalorileri geriye almak değil tabii ki. Önemli olan size o yakıtı sağlamak antrenman sırasında. Peki antrenmanı bitirdik. Artık çok yorgunuz. Bir an önce kendimize bir besin almak istiyoruz vücuda ki yeniden yapılanmayı başlatalım. Bize en iyi sonucu ne verir? Antrenmandan 30-40 dakika sonraki sürece biz altın pencere diyoruz. Nedir bu altın pencere? Vücuda o sırada alınan besinler en iyi şekilde sindiriliyor ve yeniden yapılandırmayı en hızlı şekilde başlatabiliyor. Eğer siz bir şey yemezseniz 2 saat boyunca aynı derecede bunlar vücut tarafından kullanılamıyor. Peki ne yemek gerekiyor? Şimdi ideal antrenmandan sonraki besindeki oranı hatırlarsınız. Bunu belki de 54.000 kere söyledik. Nedir? Her 1 gram proteine 3-4 gram karbonhidrat almak gerekiyor. Ve bizim favori içeceğimiz nedir?
Evet, çikolatalı süt. Neden? Çünkü çikolatalı süte baktığınız zaman genelde onun bir şişesinde 10-15 gram protein bulunur, 30-40 gram da karbonhidrat bulunur. Ve bu oranı bize çok iyi sağlar. Yeniden yapılandırmayı hemen başlatır. Ama bir sebepten dolayı siz mesela laktoza karşı alerjiniz varsa veya sütü sevmiyorsanız ne yapabilirsiniz? Mesela işte esmer pilav yanında da güzel ızgara bir tavuk yiyebilirsiniz veya balık yiyebilirsiniz. Sıvılar her ne kadar daha çabuk karışsa da kana böyle katı yiyecek de size çok iyi sonuçlar verecektir. Bize güvenin. Bu video inşallah size yardımcı olmuştur. Antrenmanlarınızdan en iyi sonuç almanızı en az sizin kadar biz de istiyoruz. Herkese iyi sporlar.